Evet arkadaşlar, rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler yapacağız. Şimdi hemen yukarıya bakıyorum. Önce parantezden başlayacağım. bir bölü on bir artı iki bölü üç var. Önce parantezimin içindeki işlemi yapacağım. Birinci sırada burası var. Sonrasında buradaki çıkarma işlemi yapacağım ve yukarıyı bulacağım. Hemen bakacağım. Aşağıya geliyorum. sekiz bölü dokuz var. Parantezimin içerisine baktım. bir bölü on bir artı iki bölü üç var. Sizin de dikkatinizi bir şey çekti mi? Yukarıdaki parantezin içindeki sayı ile aşağıdaki parantezin içerisindeki sayı aynı. Böyle bir durumda dışarıya bakıyorum ya, burada da sekiz bölü dokuz var, burada da sekiz bölü dokuz var. Şimdi bununla alakalı şöyle bir kolaylık var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Sizin de bunu yapmanızı istiyorum. Burada diyor ki payda eşitliği yapılıp işlem yapılabilir. Fakat a eksi b eşittir eksi parantez içerisinde b eksi a olduğundan, yani ne demek istiyor? Ben yukarıya a eksi b derim diyor. Aşağıya da diyor eksi parantezine alırım. Burası da diyor yine benim için ne olur? A eksi b şeklinde aynı şeyi oluşturabilirim diyor. Hemen burada da göstermiş. Paranteze ben a diyorum. Dışarıdaki sekiz bölü dokuza b diyorum. A eksi b oldu. Şurada gözüktüğü gibi. Burada da sekiz bölü dokuz eksi bir bölü on bir artı iki bölü üçte de parantez içine yine a diyorum. sekiz bölü dokuza da b diyorum. Burası da b eksi a. A eksi b, b eksi a birbirlerine benzerler. Ben b eksi a'yı eksi parantezine alırsam a eksi b bulabilirim. Her iki tarafta da a eksi b'yi bulduğumda bunları sadeleştirip cevabımı bir artı bir bölü eksi birden eksi bir olarak bulabilirim. Kolay gelsin.